Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Suriye'nin İdlib ve Halep şehirlerinde insani durumun kötüleşmesi nedeniyle Rusya Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bazı kontrol noktalarının açılmasını teklif etti. Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı Suriye'de çatışan tarafları uzlaştırma merkezinden yapılan açıklamada, insani durumun zorlaşmasına bağlı olarak Suriye'de İdlib çatışma bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolü altında bulunan Serakip ve Mizanaz'la Halep'te Bab ilçesindeki Ebu Ezzendeyn kontrol noktalarının yeniden çalışması için Türk tarafına teklif ilettik ifadelerini kullandı. Açıklamada bu kontrol noktalarından yirmi beş Mart'tan itibaren mültecilerin çıkışı ve insani yardımın bırakılmasının önerildiği ifade edildi.